Küçük bir köyün bahçesinde gece vakti ay ışığı altında siyah, yeşil gözlü bir kedi olan Kara, altın bir elmanın yanında duruyor, merakla kokluyor. "Bu ne? Altın mı?" diye soruyor Kara. Elmayı koklar, parlaklığına hayran kalır. O sırada Ali, 11 yaşında sarışın, mavi gözlü, gözlüklü, siyah şortlu ve renkli bir tişört giyen bir çocuk bahçeye gelir. "Kara, bu elma nasıl oldu da altın oldu?" diye sorar Ali. Kara cevap verir. "Bilmiyorum Ali ama sanırım sadece iyi kalpli olanlar bunları bulabilir." Ertesi gece aynı bahçede ay ışığı altında. Kara ve Ali elma ağacının altında beklerler. Her gece sadece bir altın elma düşer. Onlar bu elmaları toplar ve köyde ihtiyacı olanlara dağıtırlar. Ali sorar. "Bu elmalar sadece bize gelmiyor, değil mi?" Kara yanıtlar. "Hayır Ali. Bu elmalar sadece dürüst ve iyi kalpli olanların bulabildiği bir armağan. Onları paylaşmalıyız." Ertesi gün köy meydanında köyün zengin ama açgözlü tüccarı altın elmaları duymuş ve onları ele geçirmek ister. Bahçeye gider ama hiç altın elma bulamaz. "Neden bana altın elma düşmüyor?" diye haykırır. Kara ve Ali tüccarı izler. Tüccar sinirlenir ve bahçeyi terk eder. Kara Ali'ye döner. "Bak Ali, altın elmalar sadece iyi kalpli olanlara gelir." O öğleden sonra köy sokaklarında Ali ve Kara altın elmaları köydeki hastalara, yaşlılara ve ihtiyaç sahiplerine dağıtırlar. Herkes mutlu olur çünkü bu elmalar hem sağlık verir hem de mutluluk getirir. Ali sevinçle ifade eder. "Her gece bu elmaları toplamak, herkesi mutlu etmek ne kadar güzel." Kara da ekler. "Evet Ali, dürüstlük ve yardımlaşma bu elmalardan daha değerli." O gece tekrar bahçede. Ali ve Kara birlikte oturur, gökyüzünü izlerler. Altın elmalar dürüstlük ve yardımlaşmanın sembolü olarak her gece düşmeye devam eder. Ali düşünceli bir şekilde konuşur. "Bu elmalar sayesinde köyümüz daha iyi bir yer oldu." Kara cevap verir. "Ve biz birlikte bu sihri devam ettireceğiz."